Sezen Aksu'yu linç etmeye çalıştılar. Bayağı da bir gittiler. Biriktir operasyonu olarak bu yapıldı. Ee, Sezen Aksu bir müddet sessiz kaldı. Sonra bir şarkı sözüyle karşımıza çıktı. Şimdi o şarkı sözünün nasıl gerçekleşmiş olduğunu görüyoruz. Erdoğan'ın dünkü açıklamasıyla ne demişti mesela? Sen beni üzemezsin. Zaten çok üzgünüm. Nereye baksam acı. Ben avım, sen avcı, vur bakalım. Ama e, baktığımız zaman e, burada bir av avcı meselesi benzetmesi tabii ki isabetli. Ama Erdoğan'ın dünkü açıklamasından sonra avcının e, kendisinin bir şekilde av olduğunu görüyoruz. Ava giderken avlanmış olduğunu görüyoruz. Savcılar rahat edebilir. Tuş düğmelerini işleme koymaları gerekmiyor çünkü Cumhurbaşkanı Erdoğan ee, Sezen Aksu konusunda geri adım attı. Çok acı bir Türkiye gerçeği. Çok acı bir Türkiye gerçeği ama aynı zamanda en otoriter rejimin de sınırları olduğunu bize gösteren çok ilginç bir olay. Bir sanatçının, topluma mal olmuş bir ismin dip durmayı becerebildiği ölçüde, yaptığı işten emin olduğu ölçüde ki öyle olduğunu görüyoruz. Ama ee, kolay kolay bu şeylere, baskılara bugün eğmeyeceğini gösteren yeni bir örnek olarak karşımıza çıktı. Bu camideki konuşmanın ardından Erdoğan'ın ekibi bu konuşmanın yayınlanmaması için bayağı uğraşmış. Talimatlar gitmiş, şu olmuş, bu olmuş ama bir şekilde bu görüntüleri bazı meslektaşlarımız bulmuşlar, buluşturmuşlar ve kamuoyuna mal etmişler. Çünkü artık bu Kamusal bir şey. Camide yapılmış bir konuşma. Gizli saklı bir şey değil yani. Erdoğan'ın bir telefonda bir dostuyla yaptığı konuşmanın yasa dışı dinlenmesi değil. Burada şöyle bir soru var karşımızda. Hangi Erdoğan sahici? Şu anda gördüğünüz camide konuşan mı yoksa NTV yayınında konuşan mı? Bunun cevabını her birinize bırakıyorum. Her iki konuşmada ...gerek camideki, gerekse e, televizyon yayındaki konuşmada kayıtlara geçti ve sonuç itibariyle ülkede, ülke içinde ve dünyada hatta, ey Macron vesaire bunların hepsini biliyoruz, e, bir sürekli e, ne derler, hat bildiren, meydan okuyan Erdoğan'ın e, Sezen Aksu konusunda çok bariz bir şekilde geri adım attığını görüyoruz.